Merhabalar arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Dostlarım, bundan iki video önce yayınladığım videoda hatırlıyorsanız en son hamile lepistesi tespit etmiştik. Doğumuna az kaldığını tespit etmiştik ve hamile lepistesimizi oradan ayırıp bir doğumhane hazırlamıştık ve doğumhanemize almıştık ve ben 3 gün sonra ya da 4 gün sonra bu hamile lepistes doğum yapacak demiştim. Aradan 4 gün geçti. Bu videonun yayınlama tarihini bilmiyorum. Ne zaman yayınlarım, sırasıyla ilerliyor. Hamile lepistesimiz doğumunu yaptı arkadaşlar. Yavrularını size göstereceğim. Ama önce size hemen söyleyeceğim bir şey var. En son yaptığımız çekilişten balık hediyesi kazanan bütün arkadaşlarıma, hediye kazanan bütün arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Dostlarım hiç merak etmeyin, balıklarınızı göndereceğiz. Balıklarınızı size ben değil Yuşa yani Hobi Akvaryum gönderecek. Benim balıklarımdan hediye kazananların balıklarını da ben göndereceğim. Hepsi beraber gidecek. Ancak şu anda yoğun bir kar yağışı var. Çekiliş gününden beri havalar düzelmedi. Yani bırakın şehirden şehire yolculuk etmeyi, balıkların buradan kargoya gittiğimde kargoda yola çıkmayı beklerken o balıklar ölür. Sizlere çok değerli bir abimden Türkiye'ye yeni giriş yapmış bir lepistes türü almıştım. Ve bu kanalda da size çok büyük sürprizim var. Hazır olun demiştim. Balıklar geldi ve balıklar maalesef 2 saatlik yoldan geldiler. Bakın Ankara Kırıkkale 2 saat. 2 saatlik yoldan geldi. Çıkarttığımda maalesef hepsi ölmüştü soğuktan. 2 saatlik yolculukta ölen balık, ki o zaman kar yoktu, o kadar havalar soğuk değildi. Bundan 2 ay öncesinde, belki 3 ay öncesinden bahsediyorum. Şu an o balıklar çatır çatır buz tutar. Her neyse. Yani özetle merak etmeyin, asla kimseyi mağdur bırakmam. Bu konuda bizzat ben ilgileniyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Özelden çok mesaj geldiği için ola ki mesajlarınızı göremeyiz. Bu konuda tedirgin olmayın. Yazmıyorlar, etmiyorlar diye düşünmeyin. Şimdi arkadaşlar yavru balıklarımıza bir bakalım. Hadi gelin. Şöyle ışığımızı tutalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, hamile balığımız doğumunu gerçekleştirdi. Her yerde yavruları var. Şöyle gösterebilecek miyim ona bir bakalım. Şöyle bırakırsam o kadar çok rafya koydum ki. Mesela burada bir tane görüyorum. Gayet güzel. Yavrularım burada. Hamile balığımız doğumunu gerçekleştirdi. Yavruların çoğu dipte. Şöyle görünecektir, görüyorsunuz. Bayağı dipte yavrularımız var. Ben bunları Artemia verdim bugün. Canlı Artemia çıkarttım. Sadece bunlar değil, diğer hamile lepisteslerimizden, diğer türdeki balıklarımızdan doğumlar var. Çok güzel haberler var. Hadi en baştan başlayıp bütün balıklarımızı şöyle bir dolaşalım. Bugün salondaki akvaryumlara da uğrayacağız. Kanala yeni gelen birçok abilerim, kardeşlerim salondaki balıklarımı ve salondaki akvaryumlarımı görmedi. Hep beraber salondaki akvaryumlara da uğrayacağız. Arkadaşlar birinci bölmede hatırlıyorsanız biz burada bir deneme yapıyoruz.
Buraya bitki kumu ve dereden topladığım kumu koyup Eliduaları yetiştirmeye başlamıştım. Bakalım olacak mı diye. Şu anlık süreç güzel ilerliyor. Çok fena değil. Bir yan bölmede ise bunları dikmeden sadece kendi başlarına bıraktım. Onlar da fena görünmüyor şu anlık. Burada arkadaşlar Red Tail Big Ear'lar var. Bunlar düzler. Daha genç damızlıkları bunlar. Çok yeni. Hemen bir yana geçelim arkadaşlar. Burada yine Red Tail Big Ear'lar var ama bunlar özel, daha bir özel türü. Çünkü ribbonlar, yani çatallılar, kurdele anlamına gelen ribbon kanını taşıyorlar. Bunlar da yeni yeni kulak verecekler. Arkasında bir dişi görüyorsunuz. Çok güzel görünüyor maşallah. Şöyle göstereyim. Ve burada da genç bir kulak vermeye başlayacak olan erkek damızlık görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir yana geçelim arkadaşlar. Burada ben Artemia çıkarıyorum yer yer. Bu benim Artemia düzeneğim. Onun dışında burada bir çizgili elma salyangozu bizi karşılıyor ve burada bu bölme sadece bu beta'ya ait arkadaşlar. Baba betamıza ait. Görüyorsunuz maşallah. Gayet de güzel görünüyor. Hemen bir yana geçtiğimizde arkadaşlar burada bizim dişi betamız var. Dişi betamız da iyice karnını doldurmaya başladı maşallah. Ve dişi betamızın yanında bir hayli kalabalık Red Tail Big Ear hem düz hem ribbon kan olan yavrularımızı görüyoruz. Genç damızlıkların alt damızlıkları görüyoruz şu anda. Görüyorsunuz ribbonları. Çatalları çıkmış bile. Şunu netleyecektir. Gördüğünüz gibi maşallahları var. Bunlar benim şu anda genç damızlıklarım. 5 bölmeli akvaryumdan sonra şöyle bir bitkili akvaryumumuza geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bitkili akvaryumda durumları şöyle sizlere bir göstereyim. Bitkili akvaryumda bayağıdır ilgilenemiyordum. Çünkü bayağı gerçekten yoğun bir dönemden geçtim. Yine bunu benden duymaya alıştınız, bıktınız biliyorum ama gerçekten çok yoğun bir dönemdeyim. Bayağı yosun kaplamıştı camları bakımsız olduğu için ve ışığı sürekli açık unuttuğum için, kapatamadığım için akvaryumu bir yosun sarmıştı. Benim ilk defa başıma geliyor yosunlama. Elbet bir gün başıma gelecekti zaten. Ama hiç problem değil. Hemen camlarını bir Scotch Brite, temiz sıfır açılmış bir Scotch Brite ile temizledim arkadaşlar. Ardından da bir su değişimi yaptım ve hop olay temizlendi. Gördüğünüz gibi bu kırmızı bitkilerimiz aldı başını gidiyor. Ufak ufak suyun yüzeyine doğru gelmeye başladılar bile. Bitkili akvaryumda durumlar böyle. Burada canlı yok ama ben buraya benim mavi ivorilerin yavrularını buraya toplamayı düşünüyorum arkadaşlar. Onları burayı onlara tahsis etmek istiyorum. Ya da direkt mavileri bunun içine de atabilirim. Ya da hiç belli olmaz. Bu akvaryuma başka bir lepistes türümü de koyabilirim. Gidip başka bir balık türü de alabilirim. Her an her şey olabilir. Ona bir bakacağız. Şimdi gelelim beta yavrumuza. Beta yavrumuzda yeni bir gelişme var. Onu anlatacağım. Beta yavrumuza ben sürekli Artemia veriyorum arkadaşlar. Karnı da maşallah dolu. Beta yavrumuzun bir tanesi şöyle bir talihsizlik oldu. Bir tanesi Kök koymuştum ya, kökün arasına sıkışmış. Kökün arasına sıkışıp galiba orada ölmüş ve salyangozlar da afiyetle tüketmiş. Bu yüzden teke düştük. Tek yavrumuzla bu işi şimdilik buraya kadar getirdik. Maşallah diyerek camım biraz kirli, bayağı kirliymiş bu arada. Bugün bunlara su değişimleri falan yaptım. Bayağı bir bakım yaptım akvaryumlarıma. Burada arkadaşlar bir kardeşime daha öncesinden benden aldığı ve benim yavru biraz daha büyüsün öyle göndereceğim dediğim balık var. Ve kendi damızlıklarım var. O kardeşime de buradan selam olsun. Havaların karlı olması sebebiyle, soğuk olması sebebiyle mecburen bekletmek durumundayım. Yoksa hep hafta içi halledeceğim dedim dedim bir türlü halledemedim. Böyle de sizlere bir görüntü sunmuş olayım. Mavilerde durum maşallah tıkırında. Bu balıkları biliyorsunuz ya da bilmeyenleriniz varsa ölümden döndü hepsi. Ben nazar deyince çoğunuz kızıyorsunuz ama bir yıldır bir şey olmayıp da paylaştıktan sonra, ben değil başkası paylaştıktan sonra balıklar bir akşamda kıran geçirdi resmen ama kuyrukları yoktu. Her şey gitmişti. Bakın maşallah hepsini toparladım. Pırıl pırıl oldular. Ne kadar canlılar. Artemia diye deliriyorlar şu an. Çıldırıyorlar. Öyle böyle değil. Şimdi gelelim şeyler arkadaşlar. Yellow King Cobra Blondelere. Evet arkadaşlar, burada da bayağı bir su değişimi ve dip çekimi yaptım bugün. Maşallah bunlar hep benim kendi yetiştirdiğim yavrular. Şu, yine o dişilerimizin karnı maşallah dolu. Ve bu akvaryumda yavrular olmuş. Görüyorsunuz doğumlar gerçekleşmiş. Oo maşallah. Her yerde yavru görüyorum. Evet, çok güzel. Bir sürü balığımız doğum yapmış burada. Bunlar zaten sürekli doğuruyorlar, ürüyorlar. Çok güzeller ya. Maşallah, şuna bakar mısınız? Yani bu akvaryumda tam ışığını, renklerini veremiyorum sizlere. Tabii bir de şu an operasyon <laughs> yapar gibi birden lambayı yaktık geldik ama ona rağmen gayet iyiler. Şimdi hadi gelin hep beraber salondaki akvaryumlara gidelim. Onu bayağıdır görmüyoruz. Salondaki akvaryumumuzun bir tanesindeyiz. Bunda da yine su değişimi ve dip çekimi yaptım. O yüzden camlarım kirli. Arkadaşlar maşallah deyin lütfen. Bunlar benim çok özel kanlarım. Şuna bakar mısınız ya? Gelinlik giymiş gibi. O arkadan çok güzel bir yavru gelmiş. Renklenmiş. Onu da yeni görüyorum. Şimdi diğer akvaryumumuza geçelim. Bunlar Top Sword'lar arkadaşlar. Top Showered diye de okunuyor. Şöyle netleyebilirsek sizlere desenlerini göstermeyi çok istiyorum. Aslında bitkili akvaryuma bunları da alabilirim. Çünkü bunları izlemeyi, görmeyi çok istiyorum. Bunlar burada çok güzel üremişler yalnız burada. Ciddi anlamda şu kalabalığa bakar mısınız? Her yerden bir şeyler kımıldıyor. Sivrisinek larvaları gibi böyle sivrisinekler ışığın altına toplanıyor, onun gibiler. Bunlarda da durumlar şu anda Bu şekilde. Bunlar hep yaza bekliyorum. Yani dediğim gibi şu anlık ben kışa girerken demiştim ya size, kış boyu benden görüntü, benden verim beklemeyin. Çünkü ben yaza hazırlıyorum balıkları. Aslında bu işin olayı yaz ayları. Siz ne kadar suyu soğuk değil sıcak da tutsanız balıklar içgüdüsel olarak kış mevsiminde olduklarını biliyorlar. Ama buna rağmen de güzel verim elde ediyoruz. Merak etmeyin. Bu arada muhabbet kuşlarını soran, merak edenler var. Muhabbet kuşları şimdilik burada arkadaşlar, temizlik yaptığım için. Onlarda şu anda bir üreme görmüyorum. Çünkü dişi tüye girmişti, o çıktı falan bir durumlar var. Olmadı suni dölleme de yapabilirim. Bakalım bir şeyler yapacağım dostlarım. Evet arkadaşlar, aziz Allah diyelim. Ezanla beraber son akvaryumumuza şöyle bir bakalım. Maşallah. Evet arkadaşlar, burada mesela bu akvaryumda hiç dişim kalmamıştı. Bayağı bir yavru. Oo maşallah, her yerden yavru fışkırıyor. Bu balıklar ayrı seviyorum. Bu balıklar ayrı güzel. Görüyor musunuz? Şunun güzelliğine bakın. Bunlar Ivory'lerin kırmızısı bu arada arkadaşlar. Evet dostlar, ben de durumlar bu şekilde. Haberiniz olsun diye size bir böyle video yapmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. O zaman arkadaşlar ezanla beraber veda edelim. Güzel bir veda olsun. Kanalıma abone olarak bana destek vermek isterseniz başım gözüm üstüne. Bu videoya like atarsanız da gerçekten çok sevinirim. O halde arkadaşlar, o halde dostlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.